Çağrı Toros bu mu?
Evet, rahmetli Özal neredeyse her ülkeye güvendiği bir iş adamını soktu. İş adamlarını devlet başkanlarına emanet etti. Bu devletler komünist rejimden çıktıkları için serbest piyasayı hiç bilmiyorlardı. Özal'ın planı dolandırıcı olmayan, üçkağıtçı olmayan kim giderse bu ülkeler o iş adamlarına sarılacak, güvenecekti.
Yani yeni piyasanın kurallarını biz koyacak, dolayısıyla o ülkeler bizim olacaktı.
Bizim derken yani nüfuz olarak bizim diyelim. Buna ne derin Rusya, ne derin Amerika, ne derin Çin, ne de derin Avrupa müsaade etmeyecek.
Peki Özal gibi kurt bir siyasetçi bu pusuya nasıl düştü?
Özal sabırsız davrandı. Oralardaki potansiyeli görünce Türkiye'nin bölgenin lideri olması için hiçbir engel olmadığını düşündü. Ve belki de ömründe ilk defa kafasındaki düşünceleri zamanından önce kelimelere döktü. Türk Birliği'ni kurmak ve onun lideri olmak. Yani dünyadaki 5. güç olmak. Galiba Çağrı Toros'un öldürülmesinin gerçek sebebine yaklaştım. Arge, adam proje üretmiş. Bu proje İstanbul'un içinde yeni İstanbul yaratmak. Deprem riski taşımayan Karadeniz'e yakın tarafında şehrin bin gökdelenli bir adacık yaratıp tıpkı Manhattan gibi şehri oraya taşıyıp doğal ve kültürel İstanbul görüntüsü haricindeki her şeyi yıkıp depremdeki insan kaybını asgariye indirmek.
Bu kaç milyar dolarlık iş?
Eski İstanbul'a nasıl paha biçilemezse buna hiç biçilemez.
Yeni İstanbul'un arsasının yarısına yakını Çağrı Toros'un. Projeyi oluşturan, araştıran, geliştiren kendisi. Onay veren devlet. Bu projeyi bilen herkes tehlikede.
Aynen.
Bu projeyi kardeşi ve kızı biliyor mu?
Bilgim yok.
Kimlerin bildiğini öğrenmek istiyorum.